Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 11. sınıf soru bankamızın 273 ve 274. sayfalarındaki Koni Küre Test 1'i çözeceğiz. Birinci soruda yarıçapı 5, yüksekliği 12 cm olan dik dairesel koninin alanının kaç pi santimetre kare olduğunu sormuş. Arkadaşlar konimiz şöyle bir koni olsun. Bunun yarıçapı 5 ve yüksekliği 12 cm verilmiş. 5, 12, 13 özel üçgeninden ana doğrunun yani L'nin 13 olduğunu söyleyebiliriz. Koninin alanı bir taban alanı bir de yanal alan olmaktadır. Taban, tabandaki dairenin alanı olacağından pi r kare, bir de yanal alanımız var. Onu da piril formülüyle buluyorduk. Pi r l, piril diye aklınızda kalabilir arkadaşlar. Burada pi çarpı r dediğimiz 5 karesi 25 artı pi çarpı r'nin yerine 5, l'si de 13. İşlemleri yapalım. 25 pi artı 65 pi topladığımızda 90 pi olur. Doğru cevap A şıkkı. İkinci soruda daire dilimi kıvrılarak bir dik koni yapılacak. AO 12, AOB açısı 120 derece olduğuna göre dik koninin yüksekliği sorulmuş. Burada arkadaşlar kıvrılacak olan kısım şuradaki sarı bölge olacağından 240 derecelik merkez açıya sahip. Şimdi bu kıvrıldığı zaman şöyle bir koni meydana getirmiş olsun. Arkadaşlar bu koninin şurası tepe noktası olacak. Yani bize verilen O noktası koninin tepe noktasını oluşturacak. O noktasından çekip böyle yukarı doğru kaldırdığınızı düşünün. AB kısmı kıvrılarak tabandaki daireyi meydana getirecek. Bu nedenle OA uzunluğu buradaki yarıçap, yani o daire dilimindeki yarıçap koninin, oluşan koninin ana doğrusunu oluşturmakta. 12 birim olacak. Tabandaki daire buradaki AB yayının uzunluğu kadar olacağına göre AB yayının uzunluğuyla getirelim. Şu yeni oluşan dairemizin çevresini hesaplayalım. Bu dairenin yarıçapına R dersem 2 pi r'lik bu çevre uzunluğu buradaki AB yayının uzunluğu olacak. Yay uzunluğu da yine 2 pi çarpı o daire diliminin yarıçapı 12 idi. Merkez açı 240. Bunu da çarpı 360'a bölelim. Sadeleştirelim. Burada 2'ye 3 kalmış olacak. 2 pi'leri yok edelim. 3 ile 12 sadeleştiğinde 4. 4 çarpı 2'den R'nin 8 olduğunu buluyoruz. Tabandaki dairenin yarıçapı 8'miş. Şimdi yüksekliğini indirelim ve buradaki dik üçgenden Pisagor bağıntısıyla H'ı elde edelim. 12'nin karesi 144 eşittir 8'in karesi artı H kare. 64'ü sol tarafa atar, 144'ten çıkarırsak 80 eşittir H kare. Buradan da H eşittir 4 kök 5 olarak bulunur. Doğru cevap B şıkkı olmalı.
Üçüncü soruda şekildeki dik koninin açılımı yapıldığında yanal yüzeyi oluşturan daire diliminin merkez açısının kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar açılım yapıldığında şöyle bir daire dilimi oluştuğunu ve yarıçapının da daha doğrusu merkez açının da alfa olduğunu söyleyelim. Burada arkadaşlar yarıçap 8 birim ve ana doğrunun uzunluğu 16 birim ise şöyle bir pratik yol uygulayabilirsiniz. Koninin yarıçapını ana doğrusunun uzunluğuna böldüğünüzde elde ettiğiniz sonuç elde edilecek olan daire diliminin merkez açısı bölü 360'a eşittir. Bunu pratik bir yol olarak uygulayabilirsiniz. Tekrarlamak gerekirse koninin yarıçapı bölü ana doğrusunun uzunluğu eşittir elde edilen daire diliminin merkez açısı bölü 360. Burada payda payın iki katı olduğuna göre 360 da alfanın iki katı olması için alfanın 180 dereceye eşit olması gerekir. Doğru cevap B şıkkı olacak. Taban çevresi 18 pi, yüksekliği 12 birim olan dik koninin yanal alanı sorulmuş. Arkadaşlar konimiz şu olsun. Bu koninin taban yarıçapına R, yüksekliğine H, ana doğrusuna L demiş olalım. Taban çevresi tabandaki dairenin çevresi olacağından 2 pi R'dir. Bu 18 pi'ye eşit. Pi'leri sadeleştirelim. R'yi buradan 9 olarak buluruz. Taban yarıçapı 9 birim. Yüksekliğini de 12 birim vermiş. H 12. O zaman 9, 12, 15 üçgeninden ana doğru 15 olarak bulunur. Bizden yanal alan istenmiş. Arkadaşlar konide yanal alan Pi R L formülüyle hesaplanıyor. Piril bulaşık deterjanı vardır ya hani piril. O şekilde aklınızda kalsın. Pi olduğu gibi bırakılacak. Pi'ye 3 koyun demediği sürece 3 yazmayacağız arkadaşlar. Pi olarak bırakacağız. R'yi 9, L'yi de 15 bulmuştuk. 9 çarpı 15 çarpı Pi'den 135 pi olur. Elde edilen cevabımız C şıkkı doğru seçenek olacak. Beşinci soruda koordinat sisteminde D doğrusunun y ekseni etrafında 360 derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacminin kaç pi birim küp olduğunu sormuş. Bu verilen doğru x yerine 0 yazıldığında 3y eşittir 12'den y'sinin 4 olduğunu görüyoruz. Y eksenini 4 ordinatlı noktada kesiyor. Y gördüğümüz yere 0 yazarsak 2x eşittir 12'den x de 6 olur. X eksenini 6 apsisli noktada kesmiş olacak. Bunu arkadaşlar y ekseni etrafında döndürdüğümüz zaman şu döndürme ekseni yüksekliği, diğeri de yarıçapı oluşturacak şekilde bir koni meydana geldiğini söyleyebiliriz. Şu nokta sabit kaldığı için taban dönecek bir daire oluşturacak. Tepe sabit kaldığından da bir koni meydana gelecek. Kısacası taban yarıçapı 6, yüksekliği 4 olan bir koninin hacmi soruluyor. Hacim taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 formülüyle hesaplanıyordu konide. Burada R 6 olduğuna göre karesi 36, yükseklik 4 çarpar 3'e bölersek 12 çarpı 4'ten 48 pi birim küp olacak istenilen hacim. Doğru cevap buradan A şıkkı olarak bulunur.
6. soruda şekildeki koni şeklindeki kap musluktan akan suyla doldurulacaktır. Boyalı kısım 4 dakikada doluyormuş. Buna göre kabın tamamının kaç dakikada dolduğu sorulmuş. Burada arkadaşlar C noktasının orta nokta olduğuna dikkat edelim. Ve doldurulan şey bir hacim. Benzerlik oranının kübü hacimler oranına eşittir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Çok pratik olarak kullandığımız bir bilgidir bu. Benzerlik oranının kübü eşittir cisimler arasındaki hacimler oranı. Bunu alanla ilgili yapacak olsak benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşittir. Benzerlik oranının kübü hacimler oranıdır. Burada arkadaşlar iki şekil arasında tepe noktası T olan, şuraya D noktası dersem TCD konisi ile TAB konisi arasında benzerliğin 1'e 2 olduğunu görüyoruz. O zaman bu 1 bölü 2'nin kübü 1 bölü 8'lik hacim oluşturur. Bu şu anlama geliyor. Boyalı bölgenin hacmine biz 1V dersek büyük şeklin hacmi 8V olur. Yani alttaki beyaz parça 7V kadarlık hacme sahip. Şimdi burada 1V'lik kısmın 4 dakikada dolduğunu ve bizden 8V'lik o toplam hacmin ne kadar da dolacağı sorulmuş. 8 katı olacağına göre 8 çarpı 4'ten 32 dakikada dolduğunu söyleyebiliriz. 7. soruda AB 6, BC 4 ve dik üçgenin BC kenarı etrafında 360 derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmini sormuş. Arkadaşlar BC kenarı etrafında döndürüyorsak bu BC sabit kenarı olacağından yüksekliktir. Diğeri yani AB kenarımızda oluşan koninin yüksekliğini meydana getirmiş olacak. Pardon, koninin yarıçapını meydana getirmiş olacak. Yükseklik 4 birim, yarıçap 6 birim şeklinde olmalı. Bunun hacmini bulalım. Pi çarpı R'nin karesi, 6'nın karesi 36 çarpı yüksekliğimiz 4 bölü 3. Sadeleştiriyorum hemen buradan. 12 çarpı 4'ten 48 pi birim küp oluşur. Cevap D şıkkı olmalı. 8. soruda TAB dik konisinden TCD dik konisi çıkarılmış ve geri kalan kısmın hacmini sormuş. Burada arkadaşlar TCO dik üçgenine bakarsanız yükseklik 12, ana doğru 13 olduğundan OC uzunluğu 5 olmalı. 5, 12, 13 üçgeninden. Aynı zamanda ATO'ya baktığınızda yükseklik 12, hipotenüs 20 olduğuna göre AO uzunluğunun da 16 olduğunu söyleyebilirim. 12, 16, 20 üçgeninden. O zaman arada kalan parçanın hacmini, o pembe renkle gösterilen hacmi bulmam için büyüğün hacminden küçüğün hacmini çıkaracağız. V büyük eksi V küçük bize aradığımız hacmi vermiş olacak.
Konide hacim taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 formülüyle hesaplanıyordu. Pi çarpı yarıçapı büyük koninin 16. Pi çarpı 16'nın karesi, yüksekliği 12 bölü 3. Eksi pi çarpı küçüğün yarıçapı 5, 5'in karesi çarpı yükseklik 12 bölü 3. Şimdi ikisi arasında dikkat ederseniz pi çarpı 12 bölü 3'ler ortak. O zaman 12 pi bölü 3 ortak parantezine alalım. Parantez içinde kalanlar da 16'nın karesi eksi 5'in karesi. 16 kare eksi 5 kare. Şu 3 ile 12'yi sadeleştirdiğimizde burada bir 4 pi kalacak. 16 kare eksi 5 kareyi açarak da yapabilirsiniz ya da 2 kare farkıyla daha rahat olabilir. 16 eksi 5 11 çarpı 16 artı 5 21 olacak. 4 pi çarpı 11 çarpı 21'den 924 pi meydana gelir. Doğru cevap E şıkkı olacak. 9. soruda şekildeki ABC dik üçgeni BC kenarı etrafından yani hipotenüsü etrafından 180 derece döndürüldüğünde oluşan cismin hacmi sorulmuş. Burada arkadaşlar 180 döndürüldüğüne dikkat edelim ve BC kenarı etrafından yani hipotenüs etrafından döndürülüyor. Şimdi burada arkadaşlar hipotenüs etrafında döndürmelerde oluşan şekil iki tane dik konidir. Bakın burada şuna dikkat edelim. Şu uzunluk önemli burada. Şurası dik olmak zorunda tabii ki. Bu 15 ise bu da 15 olacak. Şurası 20 ise bu da 20 olacak. 180 derece bir yarım tur dönmüş oldu. Şimdi dönme eksenimiz BC olduğuna göre buradaki arkadaşlar şu uzunluğumuz oluşan üstteki koninin çapıdır. Aynı zamanda alttaki koninin de çapıdır. Yani aslında iki tane koni meydana gelmiş oluyor. Yarım koni meydana geliyor. Bir sol tarafta bir de sağ tarafta 180 derece dönmesi dolayısıyla iki tane yarım koni meydana geliyor. Şimdi bu koninin taban yarıçapını ve yüksekliğini bulmaya ihtiyacımız var. Buradan arkadaşlar Öklit bağıntısını kullanabiliriz elbette. Dik üçgenimizden dik kenarlar 15 ve 20 olduğu için hipotenüsümüz yani şurası 25 olacak. Öklit bağıntısından 15 ile 20'nin çarpımı 25 ile yüksekliğin çarpımına eşit olduğunu biliyoruz. Şuna h diyecek olursak h ile 25'in çarpımı 15 ile 20'nin çarpımına eşit. İki tarafı sadeleştirelim 5 ile. Şöyle 5'e 4 kalsın. Bir daha 5'e bölersek 1'e 3. Buradan h 3 çarpı 4'ten 12 olur. Şimdi yüksekliğimiz 12 oldu. 9, 12, 15 üçgeninden buradaki yükseklik 9. Şuradaki parçamızda kaç olacak? 12, 16, 20'den bu da 16 birim oldu.
Şimdi soldaki koniye bakalım arkadaşlar. Soldaki koninin hacmini hesaplayacağız. Bunun taban yarıçapının 12, yüksekliğinin 9 olduğunu biliyorum. Öyleyse pi çarpı 12'nin karesi, sadeleştirme kolay olsun diye 12'nin karesini 12 çarpı 12 diye yazıyorum. Yüksekliği 9. Hacim söz konusu olduğu için konilerde bölü 3 var. Ayrıca 180 derece döndüğü için de yarım koni oluşacak. Bu nedenle bölü 2 yapıyoruz. Artı diyelim. Bir de sağ taraftaki koniye bakacağız. Bunun hacmini yine hesaplayalım. Onun da arkadaşlar tabanı, şurada taban yarıçapı 12, yüksekliği 16. O zaman bunun hacmi pi çarpı 12'nin karesi, yine 12 çarpı 12 diyelim. Yüksekliği 16. Koni olduğu için hacimde bölü 3 yapıyoruz ve yarım koni olduğundan da yine bölü 2 yapacağız. Burada her ikisinde ortak terimlere bakalım. Bakın şunlar her iki ifadede de ortak. O zaman ortak parantezle yazalım. 12 çarpı 12 çarpı pi bölü 6 ortak parantezde 9 artı 16 ki 9 artı 16 25 yapıyor. Sadeleştirecek olursak şuradan 2 gelecek. 2 çarpı 25 50, 50 ile de 12'nin çarpımından 600 pi meydana gelir. Doğru cevap E şıkkı. 10. soruda taban çevresi 16 pi, ana doğrusu 24 birim olan dik koninin A köşesinde bulunan bir karınca koninin yüzeyinden yürüyerek tekrar A noktasına geliyor. Karıncanın alacağı en kısa yolun kaç birim olduğunu sormuş. Yürüme sorularında şekli açmamız gerekiyordu arkadaşlar. Bu koniyi açtığımızda elde edeceğimiz daire dilimi şu şekilde olacak. Şimdi bu daire diliminin merkez açısı sorudaki o koninin tepe noktasıdır, K noktası. Şuraya A noktası dersem bunun yine A noktası olması lazım. Çünkü bunlar sarıldığı zaman bu A'lar üst üste gelecek. Hatta birini A üssü ile göstermiş olalım. O zaman B noktası da A, A üssünün tam aralığında, arasında, orta noktasında yer alacak. Burada A noktasından yola çıkıp tekrar A noktasına geri gelinmiş olması en kısa yolda A ve A üssü arasındaki uzunluğu soruyor olması demek sevgili arkadaşlar. Soru bize burayı sordu. Şimdi AK ve A üssü K uzunluklarını elde etmeye çalışalım. Bir de şuradaki merkez açının ölçüsüne ihtiyacımız olacak. Taban çevresini 16 pi vermiş. Koninin yarıçapına R diyecek olursam 2 pi r eşittir 16 pi. Buradan R'nin 8 olduğunu söyleyebilirim. Burası 8 olacak. Ana doğrusunu da 24 olarak vermiş. Şöyle bir kısa yoldan söz etmiştik hatırlarsanız. Koninin yarıçap uzunluğunu ana doğrusuna böldüğünüzde elde edilen sonuç bu şekli açtığınızda oluşan merkez açı bölü 360'a eşittir.
8'in 3 katı 24. O zaman alfanın 3 katı 360 olması için alfa 120 derece olmalı. Şuradaki merkez açımız 120 derece. Buradaki ana doğru şu KB uzunluğu açılmış halindeki daire diliminin yarıçapı kadardır. Şu uzunluk kadardır yani. Burası 24 ve yine burası 24 olacak. Şimdi 120, 30, 30 üçgeninin oluştuğunu görüyoruz bakın burada. 120'nin karşısı 30'ların karşısının kök 3 katına eşitti. Öyleyse aradığımız uzunluğun 24 kök 3 olması lazım. En kısa uzunluk. Bu da B şıkkında var. 11. soruda AC uzunluğu TC'nin 2 katına eşitmiş. TC'ye 1x dersek AC 2x olacak. Şekildeki dik koni tabana paralel bir düzlemle kesiliyor. Buna göre kesilen kısmın hacminin kalan kısmın hacmine oranı. Şuradaki kısmın buradaki kısma oranı soruluyor. Arkadaşlar bir koni var ve düzlemler birbirlerine paralel, tabana paralel bir düzlemde kesildiği söyleniyor. Bakın orada paralelliği görüyoruz. Benzerlik oranı bu şekiller arasında 1x'e 3x şeklinde, yani 1'e 3'lük bir benzerlik oranı var. Hatırlayalım, benzerlik oranının kübü hacimler oranına eşitti. VTCD bölü VTAB, yani üstteki kısmın hacminin tamamının hacmine oranı. Bu detaya da dikkat edelim. 1 bölü 3'ün kübü 1 bölü 27. O zaman biz o üstteki TCD kısmının hacmine 1V dersek eğer toplam TAB şeklinin hacmi 27V olur. Bunun 1V'si üstte olduğuna göre 26V'si alt tarafta olacak. Sorunun zaten bize sorduğu şey tam olarak bu. Kesilen kısmın hacminin, ki bu 1V kadar, kalan kısmın hacmine, kalan kısımda 26V kadar. Bu oran sorulmuş. Sadeleştirdiğimizde aradığımız cevabın 1 bölü 26 olduğunu görürüz. Doğru cevap D şıkkı. 12. soruda birinci şekilde verilen taban daireleri çakışık iki dik koninin açınımı ikinci şekilde verilmiştir. ATB 60 derece, CPD 90 derece ve ikinci şekilde TP 24 cm olduğuna göre birinci şekilde verilen cismin yüzey alanının kaç santimetre kare olduğu sorulmuş. Burada arkadaşlar başlangıçtaki verilen o tabanları çakışık olan konilerin taban yarıçaplarına R demiş olalım. Ana doğruları biri A olsun, diğeri B olsun. Hatırlayacaksınız, şekli açtığımızda taban yarıçapları ile ana doğru arasındaki oran oluşan merkez açıyla 360 arasındaki orana eşitti. O zaman soldaki parça için 60 bölü 360 1 bölü 6 olduğuna göre R ile A arasındaki oranın da 1'e 6 olduğunu söyleyebilirim. Yani taban yarıçapı R olarak kalırsa A dediğimiz şeyin 6R olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şeyi sağdaki bu CPD dilimi içinde yapabiliriz.
Aynı şekilde R'nin B'ye oranı, şu taban yarıçapının ana doğruya oranı yine merkez açımız 90 derece olduğundan 90 bölü 360 olmalı. Bu da sadeleştiğinde 1'e 4. Yarıçap 1R ise demek ki B dediğimiz şey de 4R olmalı. Şimdi burada açılmış haline geldiğimizde 24 cm TP uzunluğu. Bu arkadaşlar şekli açtığımda şuradaki ana doğru uzunluğu 6R kadarsa bu 6R nereye eşit olacak? Buradaki yarıçap uzunluğuna eşit olmuş olacak. Sonuçta buradaki ana doğru açıldığında yeni şekildeki yarıçap uzunluğunu oluşturmuş olacak. Şimdi T noktasıyla P noktasını birleştirdiğim zaman o zaman buradaki toplam uzunluk şuna tekabül eder. 6R'lik kısım buradaki yarıçap. O merkezli dairenin yarıçapı zaten R kadardı. Diğer P tepe noktasına sahip olanın yarıçapı da 4R olduğuna göre burası 4R yapar. O zaman T'den P'ye kadar toplamda 6, 2 buradan 4 de buradan toplam 12R kadarlık bir uzunluk söz konusu ve bunun 24 cm olduğunu söylemiş. O zaman 1R'nin 2 cm olduğunu bulmuş oluruz. Bu yanal alanlar söz konusu olduğu için yanal alanlar üzerinden gitmemiz lazım. Taban alanı yok çünkü orası kapalı. Sol taraftaki şekle baktığımızda yanal alan Pi, R, L formülüyle hesaplayacağız. R'si 2, L'si de 6R'den 12 artı sağ tarafta kalan parça ise Pi çarpı R çarpı L. Onun da L'si 4 çarpı 2'den 8 olacak. Buradan toparladığımda 24 pi artı 16 pi o da eşittir 40 pi olacak. Doğru cevap C şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.